dokuz Aralık gününden tüm astroloji severlere selamlar. Ay bugün bu havalı Aslan Burcu'ndaki seyrine devam ederken hepimize de biraz iddia katıyor olacak. Sabahın ilk saatleri, yani sabahla öğlen arasına baktığımızda burada bir takım işlerinizi yürütmek, idare etmek, motivasyonunuzu yerine getirmek için oldukça uygun ama diyorum ki elinizi biraz çabuk tutun. Çünkü esas uyarı isteyen yerleşim olan Mars ve Satürn karesi devrede olacak. Bir de Mars durağan pozisyona geçmiş olan Neptün'le zorlayıcı açıya doğru ilerliyor olacak. Yani ne demek? Uzun lafın kısası. Ee, önümüzdeki birkaç gün dikkatli olmalıyız. Bir takım girişimler için, işler için riskli gözüküyor. Çünkü Satürn'ün baskısıyla Mars'ın öfkesi birleşince ortalık biraz toz duman olabilir, karışabilir, kontrolden çıkabilir. Bir savaş ortamı, bir kaos, kavgalar, tahammülsüzlükler, tartışmalar, bunlar oldukça artabilir. Ve tabii ki Mars varsa ortada patlama, yangın, kaza gibi durumlarda oldukça açık bir pozisyon olacak. Lütfen dikkat edelim. Kavgalı, gürültülü ve tekin olmayan yerlerde bulunmamaya dikkat edelim. Bu durum aynı zamanda finansal alanlarda da zorlayıcı etkiler yaratarak stresli durumlara sebep olur. Ama akşam saatleri çok güzel şifalanmak için dua, meditasyon ve bir takım tedaviler için sizlere, ruhunuza ve bedeninize iyi gelecektir. Bunu da değerlendirmenizde fayda var diyorum. Sağlıcakla kalın.